Bakalım bu çoraplardan var mı? Varsa bir göreyim diye gittim. Fakat A101'de bu çoraplardan yok. Yani hangi çoraplardan yok? Üzerinde Arapça harfleri olan çoraplardan yok. Sonra şey yaptım. Diğer çoraplara baktım. Bakalım neler var diye. Diğer çoraplardan var. Yani Silk Blue, İpek Mavi isimli bir marka var. Ve bu marka satılıyor çoraplardan. Epey baktım. Gayet güzel çorapları da var. Yani A101 adlı firmada bu marka çorapların satıldığı doğru. Fakat bu Arapça baskılı çorapların var olduğunu kendi gözlerimle görme fırsatı olmadı. Bu arada ses ve görüntüde problem varsa bana yazmanızı ben rica ediyorum. Ses ve görüntüde problem olursa bana bildirin lütfen. Şimdi hemen bakalım. Şu çoraplardan bahsediyorum. Bu çoraplar nedir? Neden gündem oldu? Bunu konuşacağız. Ben bir sürü şey bunu araştırdım, ciddi ciddi ana başlıklar buldum ve bununla ilgili sorular soracağım. Bu soruları sizinle birlikte konuşalım. Şimdi bir başka hemen şuna bakalım. Web sitesi üzerinden açalım. Gerçekten satılıyor mu, satılmıyor mu burada? Oradan görmüş oluruz. A101'in web sitesi var biliyorsunuz. A101'in web sitesinde satılıp satılmadığını buradan hemen görelim. Nereye koymuştum onu? Evet. Window Capture. Şöyle yapalım. Evet. A101'in sitesinde açalım. Şöyle yapalım. Şimdi zannederim ekrana yansımıştır. Evet. Şunu ekrandan kaldıralım. Şu ekrandan gitsin. Gördüğünüz gibi A101'de Silk Blue isimli erkek bambu soket çoraplar satılıyor. Daha bu marka adında satılıyor çorap. Fakat dediğim gibi diğer çorapları göremedim. Yani üzerinde Arapça yazan böyle bir çorap göremedim. Demek ki birisi görmüş, çekmiş. Neden gündem oldu bu kadar? Bunu konuşalım. Bunu konuşabilmek için de sahiden başlıklar lazımdı bana. Bu başlıkları çıkardım. Yani biraz çalışma yaptım. Bakalım bu neden bizim gündemimizde, neden gündemimize giriyor? Birisi yorum olarak Arapçayı kutsallaştırıyorlar yazık demiş. Evet, olabilir. Bunu da konuşacağız. Fakat durun, ben başlıklarıma geçmeden, yani konuşacağım şeylere geçmeden önce şunu yapayım o zaman. Ben de bu paylaşımı yaptım ve bu paylaşımda Şunları gördüm. Paylaştığımda insanlar tepki verdiler. İşte gördüğünüz paylaşım bu. Birazdan bu çorapları konuşalım demiştim. Hatta çorapların ilk paylaşıldığı hesabı bulmuştum. O hesap şimdi nerede bilmiyorum. 20 kadar yorum gelmiş. Bu yorumları bir değerlendirelim. Sonra benim çıkardığım başlıklara bakalım. Ben de onu düşünüyordum. Çok paylaşan olmuş. Üzerinde sadece harf var gibi geldi diyor. Bir tanesi şöyle yazmış. Söyleyeyim hemen. Bir bakışta, daha bir bakışta ben orada 3 tane sure ismi gördüm diyordu. Ana hesapta 3 tane sure ismi görmüş vatandaş ilk bakışta. Hangi sureleri görmüş olabilir diye bakıyorum. Kaf suresini görmüş olabilir mi? Kaf harfi var mı orada? Kaf harfini görmüyorum bir sure ismi olarak. Var. Sahiden siz bir sure ismi görüyor musunuz burada? Hayır, göremiyorum. Birazdan çok daha ilginç görseller size göstereceğim. O kadar ilginç görseller buldum ki Arap harfleriyle yapılmış. Onları sizinle paylaşacağım. Ancak önce yorumları okuyalım gelin. Yorumlarda şöyle demişler. Mahmut Öztürk, ben de onu düşünüyordum demiş. Nurcan Hanım, bir harf değil birkaç harf var maalesef. Dal, ayn, sat ve cim harfleri dikkat çekecek şekilde belli edilmiş. Lakin şu süreçte halkı galeyana getirmek amacıyla bilhassa piyasaya çıkarılmış gibi diyor. Bu kısmına katılıyorum. Burada yorumlar, evet, aşağı yukarı bütün elifba yazılı diyor İsa Bey. İlk bakışta onları fark ettim demişler ve devam etmişler. Mehmet Sait Ergören de Kur'an harfleri değil Arapça harfler diye uyarmış. Birazdan satın alacağım yakından görmek için demişim ben de. Ciddi ciddi satın almak için evden çıktım. Fakat bulamadım. Yani A101 şubelerine baktım. Özellikle bu çorap yoktu. Aynı marka var fakat bu çorap yok. O yüzden satın alamadım. Yani göremedik. Satın alıp ne yapacaktım? Giyecek miydim? Yok canım, öyle bir şey giyip de düşünsenize Ulu Cami'ye cuma namazına gittiğimi. <laughs> Linç ederler. Yani bunun da bilincindeyim. Zaten giymem. Linç etmeseler de giymem. Çünkü bir şeyi temsil ediyor değil mi o benim gözümde? Bakın ben şöyle düşünüyorum. Arap harfleri kutsal değil benim gözümde. Kur'an'ın bir kutsallığı var. Fakat ben o çorapları yine de giyer miyim? Asla giymem. Zorla bile giydiremezsiniz bana. Ama giyip gittiğinizi düşünün Ulu Cami'ye. Yani bu sağlam bir provokasyon olur değil mi? Kaşındığımı ben ilan etmiş olurum insanlara. Beni dövün, beni dövün demiş olurum. Firma ne yaptı peki? Firma da aynı şeyi yaptı. Bunu detaylı konuşacağız. Notlarımı aldım bunu da. İbrahim Soyer şöyle demiş. Şunları gördünüz mü?
İbrahim Soyer bunları paylaşmış. Ne farkı var diye soruyor. Sahiden çok büyük bir fark olup olmadığını anlamaya çalışıyorsunuz. Evet, yok. Fakat bu hani hiçbir sorun olmadığı anlamına da gelmiyor. Bununla farkını anlamaya çalışıyorum demişim ben. Sonra Cahit inşallah Arap harflerinin herhangi bir kutsiyet teşkil etmediğini, kutsal olan şeyin kitapta değil hatta vahiy olduğunu idrak ederiz demiş. Sonra İbrahim Soyer yine anlam ifade etmeyen harf topluluğu demiş. Çok abartılacak bir mevzu değil demiş. Ama sırf dezenformasyon açısından bilinçli olarak yapıldıysa tartışılması gereken bir konu. Şu unutulmamalıdır ki harflere yüklediğimiz kutsiyeti içeriye yükleyip hayatımıza yansıtmadığımız sürece tam bir mümin olamayacağız demiş İbrahim Soyer. Evet, farklı cephelerden bakan insanları görüyorsunuz değil mi burada? Sahiden ben bunu önemsiyorum. İnsanlar her cephesiyle bakabiliyorlar olaylara. Devam edelim okumaya. Mahmut şöyle demiş, Mahmut Öztürk, konuyla ilgili dini araştırmam hiç olmadı ama öğrenme amaçlı soruyorum. Türkçe harflerden farkı nedir? Türkçe harflerle de Allah Celle Celaluhu kelamı yazılıyor veya Arapça küfür edenler var. Ayet, hadis vesaire yazarsa zaten olmazsa kafam karıştı. Ben az Mustafa abinin sevmediği hocaları da bir dinleyeceğim bakalım ne diyorlar demiş. <laughs> Yani özelde sevmediğim hocalar diye bir kategori ben hiç oluşturmamıştım. Ben hepsini dinlerim bu arada. Çok ciddiyim. Emek verip dinliyorum saatlerce. Özellikle tefsir çalışırken sevmediğim kategori değil de yani görüşlerine hiç katılmadığım hocaların böyle bir kategorim var. Onları da dinliyorum. Mahmut, bunu birazdan konuşacağız. Dini anlamda ne ifade ediyor ehli sünnet için özellikle. İbrahim Soyer tekrar söze girmiş. Kur'an'ın lafızları semavi, ilahi olduğuna göre bu lafızları oluşturan Arapça harflerin de kutsala vesile olmaları cihetiyle bir nevi kutsallık kazanmaları söz konusu olabilir. Araplar hapı yuttu o zaman. Fakat harflerin bu kutsallığı Kur'an ile ilintili olduğu zamana birazdan Arapların giysilerini göstereceğim size. Üzerinde Arapça yani Kur'an harfleri olan, evet böyle böyle ifade ediyoruz ya biz. Sonra Cahit yine devam etmiş. Muaviye de Sıffin'de ordusunun ellerine Kur'an levhaları verip Ali ordusundaki radıyallahu anh cahil Müslümanların aklını çelmişti diye devam ediyor. Hamza Döner, valla içiniz eh diyorsa alıp da giyin diyor. Ben almam da alıp da giydirmem de. Şimdi de bile ayaklarım uyuştu. Nurcan Hanımefendi'ye katılıyorum. Bu süreçte piyasaya sürülmesi dikkat çekici. Kesinlikle bunun üzerinde duracağız. Gerçek mi bu diye sormuş İbrahim Tepeciklioğlu. Evet, ben gerçek olduğunu düşünüyorum araştırmalarım sonucunda. Fakat kendi gözlerimle henüz görmedim. Canlı yayın yapacağımı söylemiştim. Evet, canlı yayın yapıyorum. Erdem Özveren'e Nizamettin Baraç Kılıç cevap vermiş. Düşüncenize göre Arapça harfler kutsal, onlarla yazılan her şey de kutsal. Arapça uyarı levhası görseler tuvalette falan filan falan filan diye devam ediyor.
Muratti Çakmaktaş, ne adamsınız ya demiş. Ömer Faruk Karaman burada ve birçok buna benzer konuda, örneğin seccadeye ayakkabıyla basılması konusunda en çok hatayı bence şöyle yapıyoruz. Efendim bunun din ile alakası yok. Nihayetinde bunlar harfleri kutsal değildir veya halıdır, bez parçasıdır ve benzeri. Evet doğru, dini bir konu değil. Bizi kızdırması için illa dini olması gerekmiyor. Bizim yaşadığımız toplumun değerleri var, kırmızı çizgileri var, gelenekleri, görenekleri, değer algıları var demiş. Çok doğru bir noktadan yaklaşmış. Ben de notlarıma özellikle bunu almıştım. Ve devam ediyor. Çok bence insanlar bundan rahatsız oluyor. Kendini ifade edemediği, dinini de çok iyi bilmediği için nasıl itiraz edeceğini de bilmiyor. Bir arkadaşımız yukarıda belirtmiş, alıp giysem rahatsız olur muyum diye, olurum diye. Evet, ben de alıp giyemem, kendimi rahatsız hissederim. Ancak bu dinimi halel getirdiği için değil. Tam olarak buna katılıyorum. Ömer Faruk Karaman'a teşekkür ediyorum. Örf, adet, gelenek ve toplumsal değerlerime uymadığı için ben de başka şeyler çağrıştırdığı için rahatsız olurum demiş. Ve teşekkür ediyorum katıldığınız için. Evet, Nizamettin Baraç Kılıç bir top paylaşmış. Düşünsenize, Arapların anaokulunda öğrenciler harfleri öğreniyorlar. Böyle bir top var elinizde ve böyle bir topu kullanıyorlar eğitim amaçlı. Çocuklar da bu topu tekmeliyorlar. Herhangi bir mahsur görmüyorlar. Fakat bizim ülkemiz için durum daha farklı diye düşünüyorum. Birazdan onlara da geleceğiz. Nizamettin Bey yine değişik şeyler paylaşmış. Bakın bunun da üzerinde yürüyorlar yine anaokulunda. Bu örnekler evet buradan da vermiş. Ben de az sonra daha çok örnek vereceğim. Geçelim o örnekleri isterseniz. Sizin görüşlerinizi aktardım. Şimdi bu örneklerden verelim. Şöyle yapalım. İrfan'ı buraya alalım. İrfan View'i. Evet. İrfan'ı aldıktan sonra ekrana nasıl yansıtıyorum? Şöyle. İrfan View'i yansıtalım buraya. Şimdi ekrana gelmiyor bir türlü. Evet, şimdi geldi. Şurada görebiliyor musunuz? Bir kadın giysisi. Bunları Arap sitelerinden aldım. Yani Araplar bunları bizatihi kullanıyorlar. Arap sitelerinden aldığım fotoğraflar bunlar. Birebir güncel satılan ürünler. Yani satın almak isterseniz Arap sitelerinden satın alabilirsiniz de satın almazsınız zannederim diye düşünüyorum ben. Almayın kardeşim, sahiden almayın. Onlarla buralarda gezmeyin de hatta. Yorumlarla görüşlerinizi de bildirebilirsiniz bu arada. Ben onları aktarırım insanlara. Bakın bir başka giysi örneğini daha göstereyim. Şuradan. Şöyle yapalım. Evet, bu da bir çorap. Bu çorabın üzerinde Latin harfleri var. Latince biliyorsunuz Hristiyanlarca kutsal kitabın yazım dilidir. Bunları biz giydiğimiz zaman da aslında sakınca görüyor olabilir Katolikler özellikle. Bunu görün diye yaptım. Şunu görmenizi istiyorum. Bir kadın giysisi.
Çok büyümüyor mu? Hemen şöyle yapalım, büyütelim. Görebiliyor musunuz? Bir kadın giysisi ve üzerinde Arapça harfler var. Kendi kültürlerine ait. Bir şeyi temize çıkarmaya çalışmıyorum. Detaylı konuşacağız. Yine bir kadın giysisi. Bakın eteklerinde Arapça. Hatta üzerine basıyor olabilir şu kısımda. Bir kadın giysisi yine üzerinde Arapça yazıyor. Burada da bir kadın giysisi görüyorsunuz yine. Her tarafında Arapça harfler yazılı. Bunları neden gösteriyorum size? Şunun için gösteriyorum. Bir kültürün bir başka kültüre göre görece farklılıklarını görün diye. Yani şu giysi Türkiye'de satılıyor olsaydı ve bir kadın giyseydi nasıl bir anlam yüklenirdi ve tepki olurdu? Araplar yaptığında nasıl bir tepki görüyor? Hiçbir tepki görmüyor elbette. Bakın bunda yine böyle yazılı bir çorap. Türkçe yazsaydı burada yine sorun görmeyecektik. Ve yine bir kadın giysisi. Gördüğünüz gibi boydan boya Arapça yazılar var. Evet, devam edelim. Yine bir kadın giysisi. Daha çok kadın giysisi yapmışlar. Yani erkek giysisi çok yok. Yine eteklerinde de Arapça harfler yazıyor. Bu da yine Latin harfleriyle yazılmış bir çorap. Gördüğünüz yine bir kadın giysisi boydan da var. Bu haliyle de var. Evet, gördüğünüz gibi Arapça harfler, hatta kelimeler yazıyor. Şurada bir cümle var. Cümleyi tam okuyamıyorum. Okumak için de uğraşmayacağım zaten. Yine bir kadın giysisi. Bizim düğün giysilerimize benziyor zannederim. Öyle değil mi? Ben öyle algıladım. Burada kelimeler de var. Anlamlı bir şeyler var mı bilmiyorum. Evet, bu da yani yabancı bir sitede satılan çorap. Türkiye'de satılmıyor. Ben inceledim. Türkiye'de var mı diye, satışı diye. Hayır, Türkiye'de satışı yok. Zannederim Avrupa'da satışta. Gördüğünüz gibi herhangi bir kelime yok üzerinde. Ben inceledim kelime var mı diye. Sadece harflerden oluşuyor. Yine bir kadın giysisi görüyorsunuz. Özür dilerim böyle gösterdiğim için ama görmenizi istediğim için Arapça harflerle ve hat sanatıyla donatılmış. Yine kadın giysileri görüyorsunuz. Eteklerinde de var. Belden aşağısında da var. Yani evet, dikkatinizi çekmesini istediğim şey buydu. Evet, bunu kapatalım. Şimdi mesele neydi? Arapça harflerle bir çorabın Türkiye'de piyasaya sunulması, üstelik halkın bolca alışveriş yaptığı bir alışveriş merkezinde bunun yapılıyor olmasıydı sorun. Bunun üzerine notlar çıkardım. Aslında sorunu oluşturan neydi diye. Bunları konuşabiliriz belki diye. Şimdi çıkardığım notlara göz atmak istiyorum. Bakalım bu notlarda neler var. Evet, yine yorumlar gelmiş. Yorumlarla katkıda bulunabilirsiniz diyelim. Geçelim. Şimdi çıkardığım yorumlar şu. Mayıs 2023, yani bu ay, içinde bulunduğumuz ay, çok yeni bir durum daha.
Bu ayda böyle bir çorap piyasaya çıktı. Aynı zamanda seçim var. Çok ilginç bir tesadüf. Belki de bilerek yapmışlardır diyorlar ya. Yorumcular da öyle demişlerdi. Şimdi A101 firması bu Silk Blue markasını satıyor. Yerinde gördüm. Fotoğraflarını almadım çok ayıp olmasın diye. Orada çalışanlar tedirgin olmasın istedim. Ben açıkçası oradaki çalışanlara da sormak istedim. Fakat bildiğimiz bizim komşularımız olan genç kızlar çalışıyor orada. Onları tedirgin etmek istemedim. Konudan haberleri varsa da özellikle tedirgin olabilirlerdi. Sormadım da. Büyük şehirlerde satılıyor mudur? Evet, satılıyordur. Kesinlikle ben gözlerimle görmedim. Fakat internette araştırdığınızda hemen hemen her yerde bu görsel çıkıyor. Başka bir görsellere rastlamadım. Belki de yurt dışı için sunum yapmıştır firma. Onu da bilmiyorum. Bakın buradan iftira kabiliğinden herhangi bir şeyi paylaşmamak için özellikle dikkat ediyorum. Bu çorabı bulamadığımı söyleyeyim. Sabah sabah gittim araştırdım. Arapça harflerin bir giyside olması neden anlamlı? Herhangi bir anlamı yok aslında. Az önce birçok fotoğraf gösterdim size Arap dünyasından. Onların dili bu. Onların kelime harfleri bundan oluşuyor. Dolayısıyla Araplar bunları giydiği zaman herhangi bir anlam ifade etmiyor. Peki Türkiye'de nasıl bir anlam ifade ediyor ya da Arapların dışındaki Müslümanlarda çok şey ifade ediyor. Biz Türkler mesela bizim geleneğimizin, dinimizin, örfümüzün de içine girmiş olduğu bir anlam arka planı var. Bu arka planda bizim dinimizin bütününü oluşturuyor bu harflerin dünyası. Yani biz Arapça harfleri gördüğümüz zaman Osmanlı döneminde bile yerden alıp yukarıda bir yere koyarız. O bir bisküvi kağıdı olsa bile üzerinde Arapça yazıyordur. Biz onu alır yerden yukarıya koyarız. Üzerine basılmasın diye. Bu şunu gösterir. Bizim din arka planımızda Arapça harflerin algısı Kur'an'a denk düşer. Kur'an değildir ama Kur'an'a denk düşer. Çünkü Kur'an'a olan saygımız bambaşkadır. Kur'an'a olan saygımıza gelmişken şimdi hemen az önceki yorumcu arkadaşlarımın da yaptığı şeyi yapalım. Furkan 30. ayeti açalım ve okuyalım. Furkan 30. ayeti açalım hemen. Açık Kur'an'ı ben çok seviyorum. Açık Kur'an'ı tavsiye ediyorum bu arada. Açık Kur'an'ı kesinlikle kullanın. Açıkkuran.com diye bir yer burası. Furkan kaçıncı sure? 25. sure. Kaçıncı ayet? 30. ayet. Tıkladık. 25'i 30 yazdım. Hemen karşımıza çıktı. Biraz büyüteyim şöyle. Benim arkamda mı kaldı? Evet, arkamda kaldı. Çok da önemli değil. Bakın burada çeviriler var. Bütün çevirilerini aldığı gibi Arapça aslını da buraya almış. Vegale diye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Ve gale Resulü ya Rabbi inne gavmi ittahazu hazel Kur'ane mehcura. Resul şöyle diyecek, dedi ya da ey Rabbim, halkım bu Kur'an'ı mehcur tuttu. Mehcur tutmak ne demek?
Yalnız bıraktı, terk etti anlamlarına geliyor. Bakın burada herkesten var. Muhammed Esed'den, Diyanet İşleri'nden, Elmalı'dan, işte sizin sapık olarak bildiklerinizden, benim sapık olarak bildiklerimden, herkesten var. Hepsinden görme ihtimaliniz var. Yani Resul, bunun tefsirlerini de okuduğum için şöyle diyebilirim, çok rahat konuşabilirim üzerine. Resul diyecek ki bunun ahirette mi gerçekleşeceği, dünyada mı gerçekleşeceği sorulmuş. Müfessirlerin çoğu, ki ben de öyle katılıyorum, ahirette gerçekleşecek bir sahneye aktarıyor. Bu kavmim Kur'an'ı terk edilmiş bir şey olarak bıraktı. Hayır, diğer bir kısmı da var. Elbette Resul içinde bulunduğu toplumda vahiy gelirken kendisinin onlara getirdiği, müşrik topluma getirdiği Kur'an'ı sunuyor. Onlar da terk edilmiş bir şey olarak bırakıyor. Bizim de terk ettiğimiz bir şey olabilir mi Kur'an? Biz sadece kutsiyetiyle uğraşıyor, içeriğini terk ediyor olabilir miyiz diye de insana sorduruyor, öyle değil mi? Bir şikayet olarak bu şimdi burada durduğuna göre Mekkeli müşrikler için bunu söylemiş olmasının evet anlamlı olduğunu görüyorum. Fakat hala bu ayeti okumaya devam ediyoruz ve hala Resul'ün ahirette Kur'an'ı terk edilmiş bir şey olarak bırakan Müslümanları şikayet edeceği olgusu karşımızda duruyor. Dolayısıyla ben bu şikayetin muhatabı olmak istemediğim için Kur'an'la hep iç içeyim, böyle yapmaya gayret ediyorum. Şimdi devam edelim. Çıkardığım notlara bakmaya devam edelim. Dine saldırmak için mi yapıyorlar? Bir provokasyon olabilir mi? Ben böyle olmasının büyük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle provokasyon amaçlı yapılmış olabilir. Eğer bu çorap Türkiye'de üretim yapılıp Türklere sunulmuşsa kesinlikle bir provokasyon amaçlı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü kaşınacak yerler var. Onları kaşıyorlar ve insanları rahatsız ediyorlar. Pek çok şey yapıyorlar. Maalesef yapıyorlar. Dolayısıyla bunun bir provokasyon amaçlı yapılmış olabileceğini görüyorum. Bu da çok hoş değil. Yapılmamalıydı ama yapılmış. Burada şunu da not alayım. Ali Hocam da katılmış. Bu meselenin iki yönü var diyor. Bizdeki A, B, C harfleri neyse Arapçadaki Elif, B, T harfleri de aynıdır. Bu çorap Arap ülkelerinde olsa hiçbir tepkiyle karşılaşmazdı. Az önce söylemiştim. Onlarda ahlaksız dergiler bile Arapça olarak basılıyor ki doğru. Meselenin ikinci tarafı ise şu: bizim toplumumuz Arapça olarak gördüğü veya okuduğu hemen hemen her şeyi dini içerikli yazılar, Kur'an, hadis kitapları ve dualar olarak algılıyor. Dolayısıyla bu durum halkın ekserisinin zihninde Arapça yazılan her şeyi dini bir içerik olarak kodlandırmıştır. Bu sebeple yolda gördüğü Arapça yazıların yerde olmasına gönlü razı olmaz. Onu oradan alırlar. Üçüncü olarak halkın bu duygularını bildiği halde bu şekilde çorap yapanlar gaflet içerisinde değilse kötü niyetlidir diyor Ali Hocam.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ben de şimdi onu söylüyordum. Türkiye'de yapılıp satışa sunulması sahiden bir provokasyon gibi, yani kaşıma amacı taşıyor. Bunu bile bile yapıyor olabilirler. Bak bir kez daha söylüyorum. Bu çorap A101'de aynı markayla satılıyor fakat bu çorabı görmedim. Türkiye'de mi üretime sundular? Bunu da bilmiyorum marka olarak. Ama böyleyse eğer ben bilerek yapıldığını düşünüyorum. Arapça harfleri dinimi sembolize ediyor. Türkiye'de evet, fakat başka yerlerde hayır. Ali Hocam da detaylı açıklamış zaten. Arap ülkelerinde bu anlamı var mı? Hayır, kesinlikle yok. Az önce fotoğraflarla gösterdim. Az önce de söylemişti, kötü dergiler bile Arapça harflerle basılıyor demişti Ali Hocam da. Firma bunu Türkiye gibi bir ülkede neden yaptı? Çıkarlarını korumak içindir. Mesela bu yapılan provokasyon satış ve marka bilinirliğine katkı yapar. Silk Blue diye bir şey, yani ipek mavi diye bir marka ben hiç bilmezdim. Şimdi bütün Türkiye bu markayı biliyor. Bakın aynı zamanda bir reklam kampanyası oldu bu davranış. Bunun yanında da bir kesimi rahatsız etmeyi amaçlıyor ve evet, başardılar bunu da. Sonra Arap ülkelerinde bu anlamın olmadığını söylemiştik. Başka ülkelerde yapar mıydı? Evet, başka ülkelerde yapılabilir, hiç tepkiyle karşılanmaz. Ki yapılıyor da. Arapçanın kutsal dil olması, vahyin sadece Arapça olması, cennet dilinin Arapça olması, bunlar bir yandan da ehli sünnetin çoğu kesiminin kabulleri. O yüzden de Türk halkının böyle bir hassasiyeti var. Cennet dilinin Arapça olduğuna inanır pek çok Müslüman. Arapçanın kutsal olduğuna inanır pek çok Müslüman. Dolayısıyla bu kutsalları kaşımanın bir anlamı da yoktur. Yani ilk başta da söylemiştim. Bu çorabı giyip de Ulu Camii'de cuma namazına gider misiniz mesela? Gitmezsiniz. Neden? Çünkü insanların böyle bir algısı var. Böyle bir kutsal yapısı ve inanışı var. Bunun üzerine oynamak bildiğin provokasyon yapmak anlamına gelir. Osmanlı harfleriyle ilgili de pek çok anı naklederler, öyle değil mi? Daha geçenlerde Osmanlı harfleriyle yazılmış bir tabela vardı. Çikolatayı öven bir reklam, halbuki başka bir şey de değil. Duvara asmanız anlamsız olurdu ama asılmıştı. Türk halkının İslam duyarlılığı veya duyarsızlığı, az önce Furkan 30 üzerinden anlatmıştım. Kur'an'a karşı bir duyarlılığımız var fakat içeriğine karşı maalesef bir duyarlılığımızın olmadığını görüyoruz. Bunun gibi. Peki bizim hassasiyetimizin kaşınabilir olması sorunun başlarından bir tanesi mi? Kesinlikle bu sorunun temellerinden bir tanesi de bizim hassasiyetlerimizin kaşınabilir noktada olması. Bizim bir an önce bundan belki daha az etkilenmek için tedbirler almamız gerekiyor. Yani bizi çok kolay provoke edemesinler artık.
Bunun üzerinden toplumsal ayrışma gerçekleşmesin. Bunun üzerinden biz yara almayalım artık. Ve firmalar da bunun üzerinden reklam kasmasın, başka çıkarlar kovalamasın. Ne tür tedbirler alabiliriz bilmiyorum. Yani bu tür tedbirler almamız gerektiğini biliyorum sadece. Bunu da yapabiliriz gibi geliyor bana. Evet, bir çorap üzerinden ne çok konuştuk. Hala konuşacak insanlar, bunu da biliyorum. İzlediniz, vakit ayırdınız 25 dakika boyunca. Teşekkür ederim. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın.